Evet Ertuğrul, ne yapıyorsun?
İyi, sağ olun abi. Sen nasılsın? İyi misin?
Hamdolsun bizler de iyiyiz. Geldik yine çekimlere başladık.
Evet. Bayağı bir ara verdik.
Akşamları, evet ara verdik. Akşamları canlı yayınlar yapıyoruz. Akşamları sekiz buçukta katılanlar biliyor. Ee, bilmeyenler de katılabilirler. Akşam yirmi otuz, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on gibi o aralarda canlı yayın yapıyoruz. Emlakla ilgili sorulan soruları cevaplıyoruz, tanışıyoruz dostlarımızla, arkadaşlarımızla sohbet, muhabbet ediyoruz. Güzel, keyifli geçiyor. Sen katılamıyorsun, evde çoluk çocuk pek sonradan izliyorsun, ertesi gün izliyorsun herhalde.
Evet. Biraz sonradan izliyorum. İ- i- Boş kaldığım vakitlerde değerlendiriyorum yine onları da.
Evet, evet. Ee, bugün nereye geldik? Salur'a geldik değil mi?
Salur.
Eski Salur burası.
Eski Salur.
Neden eski Salur buraya deniyor? Eskiden Salur burada kuruluymuş. Tabi zamanında bir deprem olmuş bundan kırk elli sene önce. Ee, devlet Salur'u üst kısma az önce gösterdik. Hemen yolun üst kısmına taşımış. Şu an Salur orada kurulu. Tek katlı güzel böyle evler yapmış. kırk elli senelik evler.
Orada oturum olmuş. O yüzden buralar biraz daha böyle boşalmış yani. Burada, burada kalanlar sadece hayvancılık ve meyvecilik tarzı, sebzecilik tarzı yerler kalmış burada. Zaten buranın durumu da işte meyvecilik, tarım yapacaksanız, işte burada hayvan bakacaksanız otuz kırk tane, elli tane, işte doksan dokuz tane kadar koyun bakılabilir. Burası dört yüz altmış sekiz metrekare e, imarlı, hayvancılığa uygun. İstiyorsunuz ya diyeceksiniz belki ufak yani dört yüz altmış sekiz metre ama şimdi Salur'da hayvancılığa müsaade yok zaten orada oturum alanında. Ama burada hayvancılığa müsaade var ve sakin bir yer. Burada e, bir küçük bir damınızı yaparsınız. kırk elli tane koyun bakarsınız. Bir de ev yaparsınız, bakıcı evi. Bu şekilde imarı mevcut belediyeden. Efendim hemen zaten yol kısmı arabayla geldik. Bakın elektrik falan hemen elli metreden elektriğinizi, suyunuzu, burada sondaj da var. Buradaki e, bu bahçenin sahibi su sondajda su bol dedi yani. Buraya burası zemin olduğu için e, burada su olayı, sondajı vurun beş metreden altı metreden bol bol su çıkar. Zaten şebeke suyu da var. Hemen ilerlerde mera alanları da mevcut. Yani burada e, ufak çaplı hayvancılık da yapabilirsiniz. Zaten burada e, çiftlikler de var. Mesela kurulmuş bura. Burası kapanmış. Mesela burası çalışmıyor. Damlar var. Şu ileride var birkaç tane çalışan. Bakın şurada var. Böyle e, barakadan yapmışlar. Orada hayvan bakıyorlar. Elektriği, suyu. Bakın insanlar da var zaten. Geliyorlar. Burada hayvanlarına bakıyorlar. Veya ne olur? Nasıl olur? İşte dediğim gibi burada bakıcı evinin haricinde oradan da ev alabilirsiniz. Yakın orası. altı yüz yedi yüz metre mesafede. Buraya da hayvan bakabilirsiniz. Bir bakıcı evi yapabilirsiniz. Yani bunu çeşitlendirebilirsiniz veya tamamen burada yaşarsınız. Veya burayı olduğu gibi çevirirsiniz. Güzel bir bahçe de yapabilirsiniz. Kadastrol yol hemen şurası. Eskiden tabii bu yollar kapanmış. Bakın burası resmi kadastrol yol. Yani buraya bir, bir şey yapacağınız zaman ne olur? Bunlar açılır. Çünkü resmiyette olduğu için kadastro gelir, sınırlarını ölçer. Yerimiz bu alan. Sınırlar ölçülür. Ondan sonra yapmak istediğiniz bir şey varsa buraya yapabilirsiniz. Evet. İster yatırımlık alabilirsiniz burayı. İsterseniz dediğim gibi hayalinizdeki işte bir bakıcı evi, bir dam, hayvan damı veya bir meyve sebze bahçesi yapıla, yapabilirsiniz. Su olayı, su sorunu hiç yok. Toprağı güzel. E, mil toprak buralar. Efendim buralar tarım alanları. Hemen göl az ilerisi. Yani buradan e, birkaç kilometre gittiğiniz zaman aralardan göle, gölün sınırına kadar iki üç kilometre giderseniz E, Manyas Gölü'ne ulaşabilirsiniz. Merkez zaten cami, köy, asıl yer orada okul var, jandarma var, market var. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız yer en fazla bir kilometre dolanırsanız öyle diyelim, o kadar da yok. Manyas yolu hemen buradan geçiyor. Ulaşım sorunu yok efendim. Evet, yerimiz bu alan. Bakın böyle dikdörtgen şeklinde böyle sınırlar az ileriye kadar gidiyor. Evet değerli dostlar, dört yüz altmış sekiz metrekare bu arsa efendim bizim tarafımızdan nasip olursa satılacak. Bugünlük bu kadar değerli dostlar. Son kez şöyle etrafı gösterelim. Burada da meyve bahçeleri, ceviz ağaçları falan. Bakın buralarda, yine bu taraflarda da var meyve ağaçları. Yani meyvelik olarak veya bakın soğan ekmiş. Bakın soğan ekmiş, kıvırcık ekmiş falan filan. Bu şekilde de burayı boş kalmasın diye etrafını tel çitle çevirirsiniz. Güzel bir bahçede yapabilirsiniz veya uzun vadeli paranız orada eriyeceğini, burada kalır, arsada kalır paranız, daha değerli bir konumda değerlenmiş olur. Biliyorsunuz arsalar her geçen gün, toprak her geçen gün değer, değerleniyor. Sizin de geleceğinize, çoluk çocuğunuza bir yatırımınız olmasını istiyorsanız son fırsatlar, son zamanlar biliyorsunuz fiyatlar her geçen gün yükseliyor. Ee, biz de şaşırıyoruz yani bu yükselmenin karşısında. Yapacak bir şey yok. Hiperenflasyon var. Evet, burayı bakalım kim alacak, kime nasip olacak. Bugünlük bu kadar.